Merhaba seyahat severler ve tarih meraklıları. Bugün sizlere Paris'in ve dünyanın en ikonik yapılarından biri olan Eyfel Kulesi'ni tanıtacağız. 1889 yılında inşa edilen bu muhteşem yapı, Fransız başkenti Paris'in simgesi haline gelmiştir. Gelin, Eyfel Kulesi'nin büyüleyici dünyasına birlikte adım atalım. Eyfel Kulesi, Fransız mühendis Gustave Eiffel tarafından 1889 Dünya Fuarı için inşa edilmiştir. Kule, başlangıçta geçici bir yapı olarak planlanmış olsa da zamanla Paris'in en önemli simgelerinden biri haline gelmiştir. İnşaatı 2 yıl, 2 ay ve 5 gün süren kule, 31 Mart 1889'da tamamlanmıştır. Eyfel Kulesi, 324 metre yüksekliği ile dünyanın en yüksek yapılarından biridir. 10.000 ton ağırlığındaki demir malzemeden inşa edilmiştir. 3 katlı olan kule, ziyaretçilere hem panoramik Paris manzaraları sunar hem de Fransız mühendislik dehasının bir örneği olarak dikkat çeker. Her yıl milyonlarca turist Eyfel Kulesi'ni ziyaret etmektedir. Kule, Paris'in en çok ziyaret edilen turistik mekanlarından biridir ve gece ışıklandırması ile adeta bir sanat eserine dönüşür. İlk katta restoranlar ve alışveriş alanları, ikinci katta ise ünlü restoran Le Jules Verne yer alır. Üçüncü kat ise panoramik manzaralar sunar. Eyfel Kulesi sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda Fransız kültürü ve tarihinin bir simgesidir. Kule birçok film, kitap ve sanat eserinde yer almış ve zamanla Paris'in romantik ve tarihi atmosferinin vazgeçilmez bir parçası olmuştur. Eyfel Kulesi günümüzde de çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapmaktadır. Sanat sergileri, ışık gösterileri ve özel etkinlikler ile Eyfel Kulesi, Paris'in kültürel yaşamının merkezlerinden biri olmaya devam etmektedir. Eyfel Kulesi sadece Paris'in değil, dünyanın en önemli turistik ve kültürel simgelerinden biridir. Paris'e yolunuz düşerse bu büyüleyici yapıyı mutlaka ziyaret edin ve bu tarihi yapının büyüsüne kapılın.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi ve seyahat önerileri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.